Gençler selam. T Y T ilk on ünite matematik kampımızda geldik on üçüncü güne. Dün ebob Ekok'a biraz giriş yapmıştık. Bugün o çetrefilli, alengirli yerlere, o problemlere inşallah beraber kafa kafaya verip giriş yapacağız. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik. Şimdi ilk soruya girmeden önce sana şurada dün de söylemiştik ama ufacık bir hatırlatma yapalım. Gel. Eğer ki ben sorularda parça bütün ilişkisi vardır ebob Ekok'ta. Ben parçadan bütüne gidiyor isem, parçadan bütüne gidiyor isem ki bir sonraki sayfada detaylı anlatacağım ama bu sorular için önemli. Ekok yapacağım. Hocam parçadan kastın ne? Sayı birden fazla sayıya bölünmüş diyelim. Birden fazla sayıya bölünmüş. Hemen altımızdaki örnekteki gibi. Biz sayıyı arıyor isek burada ne yapacağız hocam? Biz ebob değil ekok yapacağız. Unutma. Şimdi dediğim gibi detaylı bir sonraki sayfada anlatacağım problemlere girmeden ama bu soru kalıplarında da bunu görmeni istedim. Şimdi hemen örneğe giriyorum abi. Hemen. Şimdi bakıyorum X, Y, Z birer pozitif tam sayıdır. Eyvallah hocam, sıkıntı yok. Şimdi bu ne demek hocam? Bu A'yı vermiş. Ya üç tane bir şey vermiş. Aralara eşittir vermiş falan. Ben daha önce hiç görmedim. Abi bunun Türkçe meali şu. A dörde bölünmüş. X kere üç kalmış. Aynı A beşe bölünmüş. Y, Y kere dört kalmış. Aynı A'yı on ikiye bölmüşüz. Z kere, Z kere var içinde. on bir kalmış. Konuşamadık orada, yine bir dil sürçtü, kusura bakmayın. Şimdi hocam bu aslında bölme bölünebilme sorusu ama ebob Ekok'la da iç içe bu sorular. Burada ne yapacağız hocam? En büyük katsayılı ifadeye gideceğiz. Burada amacımız sağ tarafı o on iki parantezini alabilmek. Yani ben buraya bir eklesem aynı biri buraya da eklemek zorundasın. Aynı biri buraya, aynı biri buraya. Bir ekleyelim bakalım ne oldu? A artı bir, dört x artı dört. beş y artı beş, on iki z artı on iki. Devam et, istop etme sakın. A artı bir dediğim arkadaş, burayı dört parantezine alırsam x artı bir. Burayı beş parantezine alırsam y artı bir. Burayı da on iki parantezine alırsam z artı bir. Şimdi burada soruyu bir daha okuyacağız. Bak kaçırma. A artı bir artı dördün x artı bir katı. beşin y artı bir bir katı. on ikinin z artı bir katı. E hoca sorunun başında da öyle bir şeyler vardı. Yoktu kardeşim. Orada A dört x'in yani dördün bir katının üç fazlası, beşin bir katının dört fazlası, hatta on ikinin bir katının on bir fazlasıydı. Buradan sonra sayı parçalara ayrıldığı için şu katsayıları yakalayacağız ve diyeceğiz ki A artı bir dediğimiz arkadaş ekok dört, beş, on ikiye eşitleyeceğiz. E hocam dört, beş, on iki nerede payda işlenir? dört ile beş yirmide. on iki yirmiye gidiyor mu? Gitmiyor. yirminin katlarını düşün. yirmi, kırk, kırk, on iki gider mi? altmışa gidiyor. O zaman bunların ekoku ne hocam? altmış. Bitiriyorum soruyu. A artı bir altmıştan A ne olacak kankalar? elli dokuz. Şıklarda altmış var mıdır? Vardır. O biri çıkarmazsan cırrak diye ne yaparsın? Altına yaparsın. Sen onlardan olma güzel kardeşim dedim. Hemen yeni soruya geçtim. Yine aynı mantıkla çözülecek bir soru. P beşe bölünmüş bir kalmış. yediye bölünmüş üç kalmış. on ikiye bölünmüş sekiz kalmış. Ne dedim daha yeni soruda? En büyük katsayılı ifadeye git. Gidiyorum. Kime gidiyorum hocam? on ikiye gidiyorum. Ben bu on ikinin yanına dört eklesem sekizin. on iki parantezine girer mi? Girer. Aynı dördü buraya da eklemek zorundasın. Buraya da, tabii ki buraya da. Ekledim. P artı dört eşittir beş A dört bir daha beş, yedi B dört üç daha yedi, on iki C dört sekiz daha on iki. E hocam artık ben P artı dördü ellemeden burayı beş parantezine alabilir. A artı bir. Burayı yedi parantezine alabilir. B artı bir. Burayı da on iki parantezine alırsam ne buldum? C artı bir. Artık soruyu yeniden okuyalım. P artı dört beşin A artı bir katı, yedinin B artı bir katı, on ikinin de C artı bir katı oldu. E hocam o zaman beş, yedi ve on ikinin bana neleri lazım? Ekokları bu kime eşit artık? P artı dörde. Finale bakıyorum, ne istemiş? Koşulunu sağlayan üç basamaklı en büyük P doğal sayısının rakamları toplamı. Wow. beş ile yedi nasıl sayılar? Aralarında asal. E beş kere yedi ne hocam? otuz beş. otuz beşte kim? on iki. on iki aralarında asal mı yine? Evet. on iki kere otuz beş ne diyor gençler? dört tane otuz beş, yüz kırk, dört yüz yirmi. Aha da buranın ekokunu buldum hocam. Buranın ekoku dört yüz yirmiymiş güzel kardeşlerim. E şimdi P artı dört dört yüz yirmi olabiliyor. dört yüz yirminin bir sonraki katı ne olabilir? sekiz yüz kırk. Bir dört yüz yirmi daha eklesen ne ediyor? bin iki yüz altmış. E üç basamaklı diyordu hocacığım. Bunu sil. O zaman P artı dört sekiz yüz kırktan bitir artık. P eşittir dördü diğer tarafa at, sekiz yüz otuz altı. E rakamları toplamını sormuş. sekiz artı üç artı altıdan ne etti kankalar cevabımız? on yedi etti. Bitti. Gitti güzel kardeşim dedim. Hemen yeni örneğe geçtim. İpek, hemen altını çizerek okuyalım. Kalemliğindeki kalemleri altışar altışar saydığında iki kalem, on birer on birer saydığında yedi kalem, yirmişer yirmişer saydığında on altı kalem artıyor. Şimdi bak bu yukarıdaki sorunun sözel verilmiş kısmı. Yani hocam sen yazacaksın kanka. Yazalım. İpek'e kalemini i diyelim. altıya bölmüş, ne kalmış? iki.
Aynı kalemleri on birer gruplamış. Ne kalmış? yedi. Aynı kalemleri yirmişer gruplamış. Ne kalmış? on altı. Ne dedik bu tarz denklemlerde? En büyük katsayıya gidiyorum. dört verdim, bakalım kurtaracak mı denklem? Buraya da dört verdim. Buraya da dört verdim. E bir zahmet buraya da ekledim. İ artı dört, altı x artı altı oldu artık. Hızlı yazayım o aşamayı. altı parantezinde x artı bir. Devam ettim. on bir parantezinde on bir y artı on bir'di. on bir parantezinde y artı bir. Burası da dört ekleyince yirmi z artı yirmi idi gençler. yirmi parantezinde ne geldi? Z artı bir. E hocam artık altının on birin yirminin katı altı, on bir, yirminin neyi lazım bize cancağızım? Ekoku lazım. Şuraya da i artı dört dedim. Şimdi altı ile on bir aralarında asal. Okey. Oradan bir gitme mesela. altı ile yirmiye git. İkisi altmış ile birleşiyor mu? Birleşiyor. altmış ile on bir aralarında asal mı? Asal. O zaman bu arkadaşların ekoku ya böyle bulabilirsin ya da şöyle de bulabilirsin. Bir yöntem göstermiştik sana. altı, iki üzeri bir, üç üzeri bir. yirmi, ikinin karesi beş üzeri bir. on bir zaten on bir. Neydi hocam ekok bulunurken? Ortak asal çarpanlardan en büyük üstler. ikinin karesini aldım. Ortak olmayan üç var, aldım. Ortak olmayan beş var, aldım. Ortak olmayan on bir var, aldım. Şurası neydi hocam? üç kere dört on iki. on iki kere beş altmış. altmış kere on birden yine daha yeni benim kafadan bulduğum ne çıktı? altı yüz altmış. Peki hocam kısa yolu bir daha söyler misin? altı ile on biri alabilirim. altmış altı ama altmış altı ile yirmi aralarında asal değil. Onu sonra düşündüm. O yüzden altı ile yirmiyi bir yere kavuşturayım. altı ile yirmi, altının katlarını sayıyorum sonu sıfırlı. otuz var en yakın, gitmiyor. altmışa yirmi gidiyor mu? Gidiyor. altı ile yirmi nerede birleşti hocam? altmış. Şimdi geriye altmış ile on bir kaldı. altmış ile on bir aralarında asal mı? Evet. Aralarında asal sayıların ekoku neydi? Birbirlerinin çarpımı altmış kere on birden ne geliyor? altı yüz altmış. Hemen eşitliğin sağına şuraya altı yüz altmış yazdım. İ artı dört altı yüz altmıştan İpek'in kalem sayısı ne geldi hocam? altı yüz elli altı. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Kalemlikteki kalem sayısının alabileceği en küçük değer A olduğuna göre en küçük değeri buldum. A tane kalemi on beşer saydığında kaç kalem artar? Gideceğim. altı yüz elli altıyı kime böleceğim hocam? on beşe. dört kere on beş altmış, sıfır, beş, elli altı, üç kere on beş kırk beşten elli altıdan kırk beş çıkarsak gençler kaç kalem artıyor? on bir kalemi artıyor. Bu da bu tarzda görebileceğin bir başka değişik soruydu. Hemen özelliğe geldik. Ne diyor özellikle? Beraber dolduralım. Kağıdın kalemin hazır zaten. Ardışık sayıların E B O B'u kaç? birdir. Aferin.
Ardışık tek sayıların E B O B'u birdir. Ardışık çift sayıların kanka E B O B'u ikidir. Neden? Çift sayılar zaten neye bölünüyor daima? ikiye bölünüyor. Hemen hocam bize bir örnek ver. Hemen gelsin. Hemen geldi. A B ardışık iki doğal sayı. O zaman ardışıklarsa E B O B'ları A B'nin ne olacak? bir. E hocam ben şurayı biliyorum artık bir. Ekokları iki yüz onmuş toplamı. Ekoklarına ne kaldı hocam? iki yüz dokuz. E şimdi A artı B toplamını sormuş. Şimdi bak A ile B'nin E B O B'ları en büyük ortak bölenleri bir. E A ile B'nin ekokları da ekokları da iki yüz dokuz çıktığına göre güzel kardeşim ne diyebilirim? Biri bir, biri iki yüz dokuz, biri bir, biri iki yüz dokuz olsa aralarında asal oldular ama ardışık iki doğal sayı olmadılar. Şurada bir hata yapmış olabilir miyiz acaba? iki yüz onu yazarken iki yüz on bir olabilir mi o? Evet, onu ben P D F'e düzelteyim. Bence orada bir ufak bir hata var. Şurası güzel kardeşlerim, bak ne olacak? Şurası iki yüz on bir olacak. Onu ben P D F'e dediğim gibi düzelteyim. Yine baştan başladım. E B O B'ları bir, ekokları ne oldu hocam? iki yüz on. Diğer türlü iki yüz dokuza gidecek bir, aralarında ardışık iki doğal sayı yoktu. E hocam ekok, ekok A B iki yüz on olan ben sana iki ardışık sayı hemen söyleyeyim. Biri on dört, biri on beş. Bak E B O B'larda ne oluyor hocam? Ortak bölenleri bir. Peki ekokun nereden biliyorsun hocam sen iki yüz on olduğunu? Şuradan biliyorum kardeşim. on dört dediğimi asal çarpanlarına ayır. iki üzeri bir, yedi üzeri bir. on beş dediğimi asal çarpanlarına ayır. üç üzeri bir, beş üzeri bir. E hocam E B O B'da değil de ekok'ta ne yapıyorduk? Ortaklardan en küçük üstler. Ortak yok. Ortak olmayanları aldım. iki, üç, beş, yedi. iki kere üç altı. altı kere beş otuz. otuz kere yediden ne geldi hocam gördüğün gibi? iki yüz on. Ardışık dediği için A'yı on dört, B'yi on beş alır isek tam tersini de alabilirsin. Toplayacağın için fark etmez. A artı B'yi buradan ne bulacağız gençler? yirmi dokuz bulacağız. Hemen devam ettim. beşin katı ardışık iki pozitif tam sayı. Şimdi hocam beşin katı ardışık ne demek? Şimdi beşin katlarını bir say bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş hep beşer beşer artıyor. O zaman ben bu sayılardan birine beş n desem. Diğerine ne diyebilirim hocam? beş n artı beş. Şu birinci sayımız olsun.
Şu da ikinci sayımız olsun. EBOB'u ile ekokunun çarpımı bin dört yüz olduğuna göre. Şimdi ardışık beşin ardışık iki pozitif tam sayısı. Mesela aklından bir hayal et. on beş yirmi. İkisi de neye bölünüyor? beşe. Mesela başka örnek verelim. otuz otuz beş. İkisi de neye bölünüyor? beşe. İşte elli elli beş neye bölünüyor? beşe. O zaman bu iki sayının beş n ile beş n artı beşin en büyük ortak böleni zaten ne olacak kanka? beş olacak. Peki EBOB ile ekokunun çarpımı da sana bin dört yüz vermiş. Şimdi şöyle bir taktiğimiz var mıydı? İki sayının çarpımı, iki sayının çarpımı EBOB'la EBOB'la ekoklarının çarpımına eşitti. E hocam EBOB'un zaten biz ne olduğunu biliyoruz? beş olduğunu biliyoruz. E şimdi bunun eşiti de neymiş hocam? bin dört yüz. Peki bin dört yüzü beşe bölersen ekokları ne geldi hocam? iki yüz seksen. En küçük ortak katları iki yüz seksen olacak. Bu iki sayının da toplamını arıyorum. Şimdi ben ee, ne diyebilirim? beş n ile şöyle ayırsam bakalım öyle yapabilir miyim? beş n diğeri de beş parantezinde. Şimdi beş n artı beşi beş parantezine alsam ne olur? N artı bir. Ben burada ekok bulsam neydi ekok? Ortak asal çarpanlardan en büyük üslüler. beş var. Ortak olmayan kim var? N. Ortak olmayan kim var? N artı bir. Ahan da bu üçünün çarpımının ne olması lazım? iki yüz seksen. Yazıyorum şuraya. beş çarpı n çarpı n artı bir iki yüz seksen. N çarpı n artı bir. Her tarafı beşe bölsek iki yüz sekseni beşe böl bakayım kafadan. elli altı. Evet elli altı. E hocam biri birinden bir fazla çarpım tablosunda ne var elli altı? yedi çarpı sekiz. Bak dediğim gibi çarpanlara ayırmayı anlatmadığım için daha oradan gitmek istemiyorum. Değer vererek gittim. O yüzden benim birisi n'imi ne verdim hocam? yedi. N'i yedi verdikten sonra bu sayılardan beş n dediğim birinci sayım otuz beş, ikinci sayım ne çıktı? kırk. Toplarsak cevabımız ne olacak gençler? yetmiş beş olacak. Hemen yeni örneğe geçtim. Gel yaklaş hocam şöyle hop. K iki basamaklı bir çift sayma sayısı olmak üzere. Ha, burayı bir patinaj çektirelim. Neden? İki basamaklı bir çift sayma sayısı. EBOB K ile yirmi yedinin en büyük böleni dokuzmuş. Şimdi kaç farklı K değeri vardır diyor. Şimdi ilk değerini vereyim K'nın. on sekiz olsa on sekiz ile yirmi yedi ortak bölen en büyük sayı ne kanka? dokuz. Bir sonraki değeri otuz altı olsa otuz altı ile yirmi yedi en büyük bölen sayı ne hocam? dokuz.
O zaman burada dokuzun katları şeklinde gideceğim yavaş yavaş. Şimdi kırk beş desem çift değil. Ee, bir dokuz daha eklesem kırk beşe elli dört desem elli dört. elli dört ile yirmi yedinin yirmi yedinin E B O B'ları ne olmaz kankacığım? dokuz olmaz. Ne olur hocam? İkisinin de E B O B'u yirmi yedi olur. O yüzden elli dördü alamadım. Cırrak diye altına yaparsan alırsan aman diyeyim. elli dörde bir dokuz daha ekledim. altmış üç. altmış üç çift bir sayı değil. Bir dokuz daha ekledim. yetmiş iki. yetmiş iki ile yirmi yedi gerçekten en büyük bölen sayı ne? dokuz. Biri dokuz çarpı sekiz, biri dokuz çarpı üç. Geriye kalan o dokuz çarpı sekizdeki sekiz ile yirmi yedideki dokuz çarpı üçte üç ile sekizler aralarında asalsa senin için problem yok. Bir dokuz daha ekledim. seksen bir olmadı. Bir dokuz daha ekledim. doksan yirmi yedi dedim. Hocam neden olur? Bunların E B O B'ları da dokuz olur. Çünkü doksanı nasıl yazabilirim? dokuz çarpı on. yirmi yediyi ne yazdım? dokuz çarpı üç. Aha da şu geri kalan çarpanlar aralarında asal olduğu için dokuzdan başka bir şeye bölünmezler. Kaç farklı değer aldı K? on sekiz oldu. otuz altı oldu. yetmiş iki oldu. doksan oldu. Kaç farklı değer aldı güzel kardeşlerim? dört farklı değer aldı. Hemen devam ediyorum. A B pozitif tam sayılar. E B O B A B ekok A B yedi yüz otuz beş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi kardeşim şurada kelebek yapsak A eşittir beş çarpı K, B eşittir üç çarpı K bulduk. E B O B neydi? Ortak olan asalları al. K'yı aldık E B O B yerine. Şuradaki çarpımda K yazdık. Ekok'ta ortak olanlardan en büyüğünü al. Ortak olmayanların da tamamını aldık. Eşittir yedi yüz otuz beş. Ne geldi buradan hocam? on beş K'nın karesi eşittir yedi yüz otuz beş. Hemen şöyle kimse görmeden köşede on beşe bölelim. dört kere on beş altmış. Geri geldim. Şuradan ne geldi? yüz otuz beş. dokuz kere yüz otuz beş. O zaman şunu diyebilir miyim? K kare kırk dokuzdan K ne geldi kankalar? yedi. E hocam K yedi ise yerine koy. A ne geldi hocam? beş kere yediden otuz beş. B ne geldi hocam? üç kere yediden yirmi bir. Toplarsak A artı B cevabımız ne olacak gencolar? elli altı olacak. Hemen yeni sayfaya devam ediyorum. Ne diyor bakalım. Şimdi bu yukarıda bahsettiğim özelliğe geldik. Dikkat edersen solda parça var, diğer tarafta bütün var. Parçadan bütüne giderken ekok, bütünden parçaya gelirken ne yapacağız? E B O B. Peki hocam parça ve bütünle ilgili bize örnekler verebilir misin? Vereyim parçayla ilgili mesela. üç atlet Aynı anda koşma, aynı anda koşma ya da aynı anda yan yana gelme diyelim. Aynı anda anda yan yana gelme. Bu bir örnek olabilir. Buradan buraya giderken ne yapacaksın hocam? Ne yapacaksın? Söyle. Ekok yapacaksın. Peki hocam bir tersini örnek ver. üç birden fazla kap diyelim. Birden fazla madde. Birden fazla madde. Madde. Bunda diyelim ki eşit hacimli kaplara ayırıyoruz. Eşit hacimli kaplara ayırdık. Burada ne yapman lazım? Bütünden parçaya gittiğin için ebob. Mesela başka üç farklı lamba diyelim. üç farklı lamba aynı anda yandı dersek aynı anda yanma. Burada da yine ekok yapacaksın ki burada en çok ama en çok kullanacağın. Eğer sende tarla var, eş kare parsellere ayıracaksan ebob. Şuraya yazayım. Tarla, eş parsel, eş parsel. Burada ne yapman lazım? Ebob yapman lazım. Aynı şekilde tarla var. Ağaç dikeceksin. Yine ne yapman lazım? Ağaç direkt dikmelerde hep ebob yapman lazım. Şimdi bunu daha detaylı şöyle benim dörde altılık mini hobi bahçem var. Domates bahçem. Orada anlatacağım sana kardeşim. Şimdi ben diyelim ki bunu eş kare parsellere ayıracağım. Bir kenarım dört, bir kenarım altı. O zaman benim bu bütünüm, ben bunu parçalayacaksam ne yapacağım hocam bir kere? Ebob yapacağım. dört ile altının EBOB'u ne geldi hocam? iki metre. Şimdi şöyle yakınlaşalım biraz. Diyelim ki burada bir sıfırla başladım diyelim. iki geldim. iki daha geldim, dört. Bu kenar bitti. Burayı sıfır kabul etmiştim. Şurası iki geldim. iki daha geldim, dört. iki daha geldim, altı. Bu da karşı kenar gibi oldu. Bu da karşı kenar gibi oldu. Şimdi bana deseydi kaç kare parsel ayırıyorsun? Aha buradan çekerdim. Aha buradan çekerdim. Aha buradan çekerdim. Kaç parsel oldu kankacığım? altı. Peki bunun kısa yolu nedir hocam? dört bölü iki ile altı bölü ikiyi çarparsan iki kere üçten altı kare eş parsel oluştu. Peki kaç tane ağaç dikebilirdim köşelere? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hocam bunun kısa yolu var mı? Var tabii ki. dördü ikiye bölüyorsun. Bir bu tarafta dört metre var. Bir bu tarafta dört metre olduğu için iki ile çarptın. altıyı ikiye böldün. Bir bu tarafta altı var. Bir yukarıda altı olduğu için iki ile çarptın. Buradan da kaç direk geldi? on direk. on ağaç geldi. Şu seni şaşırtmasın. Şu seni şaşırtmasın. Hocam ya dört vardı, altı vardı. İkisini topladım. on direk oldu veya on ağaç oldu. O tamamen bizim örnekle alakalı. Her zaman öyle iki kenarın toplamı kadar direk veya ağaç olacak diyemezsin. Çünkü çok Fantastik sayılar gelecek, birazdan göreceksin. Hemen soruya girdim. Eni yetmiş sekiz, aman eni yetmiş, tövbe estağfurullah yanlış okuduk. Eni on sekiz metre, boyu yetmiş sekiz metre olan bir bahçe eş kareler biçimde parsellenecektir. Tamam hocam. Bu bahçe en az kaç parsele ayrılır? Eş kare parsellerse sen on sekiz ile yetmiş sekizin neyini bulman lazım hocam? En büyük ortak bölenini bulman lazım. Bu altı çarpı üç, bu altı çarpı on üçten bunların E B O B'u ne geldi? on altı. Nasıl buluyorduk kısa yoldan? on sekizi altıya böleceğim. yetmiş sekizi altıya bölüp kare parsel sayısını buluyordum. on sekiz bölü altı üç. yetmiş sekiz bölü altı on üçten kaç tane kare parsele ayrıldı kanka? otuz dokuz tane kare parsele ayrıldı. Hemen yeni örneğe geçtim. Boyutları sekiz santim ve on beş santim olan dikdörtgen biçimdeki taşlar ile kare şeklinde bir duvar örülecek. Bende bu taşlardan var. Bunu ben bütün bir duvara örmeye götüreceğim. Yani ben duvara gidiyorum bak. Duvardan taşa gelmiyorum. O zaman benim ne yapmam lazım? En küçük ortak kat. Yani sekiz ile on beşin en küçük ortak katını bulmamız lazım ki sekiz ile on beş aralarında asal olduğu için sekiz kere on beşten en az ne gelecek? yüz yirmi santim. Yani benim şöyleye yüz yirmi santim, bir de şöyle m'ye yüz yirmi santim genişlik olmam lazım. Kaç adet taş gerekir diyor. yüz yirmi bölü sekiz çarpı yüz yirmi bölü on beşten yüz yirmiyi sekize bölsem on beş, yüz yirmiyi on beşe böldüm sekizden yüz yirmi adet ne gerekir hocam? Taş gerekir. Bu kadar basit. Öyle çok korkulacak bir şey yok. Geldik yeni bir soruya. Yanda verilen daim demiştim bak, illa kenar uzunluğuyla direkt ağaç sayısı aynı olmak zorunda değil demiştim. O tamamen bir örnekten dolayı tesadüftü. Şimdi onu göreceksin. Yanda verilen arazinin bir bölümü duvar ile çevrili. Yani şurası, dikkat edersen şurası duvar, şurası duvar abi. Evet. Çevrilidir. Bu arazinin çevresine eşit aralıklarla ve köşelere de gelecek şekilde ağaç dikilecek. En az kaç ağaç dikilir? Şimdi bir kenarım kaç? yüz yirmi. Bir kenarım kaç? iki yüz kırk. Bir kenarım kaç? dört yüz. Bunları eşit yazacaksak değil mi? Ağaçları aralarına dikeceksek, pardon yazacaksak ne demek? Ağaç yazamayız. Dikeceğiz. Parçaya mı gidiyorum, bütüne mi? Bütünden parçaya EBOB yapacağım. Peki hocam yüz yirmi, iki yüz kırk, dört yüz en büyük bölen sanki altmış çarpı iki desek, altmış çarpı dört desek, ayda tırt olmadı, altımıza yaptık. altmış değil hocam. Sil. Peki hocam başka kırka bölsek Silmiştik. Nereye geldi geri lan? Niye onlar geliyor ya? Git buradan. Heh. Şimdi şurayı sildim. Tekrardan ee, neyi deneyeyim? kırkı. kırka üç, kırka altı, kırka sekiz. Dikkat, şu kalan sayılar aralarında kendisinden, yani birden başka bölen sayı var mı? Yok. üç, altı, sekiz aralarında asal olduğu için en büyük ne olacak? kırk. Yani dikilecek en az ağaç nasıl bulunacak hocam? yüz yirmilik oraya kırklık mesafelerle diktik. iki yüz kırklık yere kırklık diktik. Yine dört yüzlük yere kırklık diktik dersek yüz yirmi bölü kırktan üç, iki yüz kırk bölü dörtten altı, dört yüz bölü ee, ana orayı yanlış yazmışım. Dur. dört yüz bölü aa, orada yanlışlık var. Şurası on olacak. Özür. Değil mi? dört kere olmaz hocam. üç yüz yirmi olurdu. Tamam. üç, altı, on yine aralarında asal. dört yüz bölü kırktan şurası ondan toplam on dokuz ne gerekecek? Ağaç gerekir güzel kardeşlerim. Bu soruyu da böylece gömdük. Hemen yeni soruya geldik. Bakliyat toplan, toptancısı Kaan Bey yetmiş iki kilo nohut, doksan altı kilo pirinç, yüz yirmi kilo mercimek var. Şimdi elimde şöyle çuvallarla bu üç üründen var. İşte yetmiş iki kilo nohut. Çok da severim ha. doksan altı kilo pirinç. yüz yirmi kilo mercü. Mercü deriz değil mi biz? Mercü yazalım. Mercimeğe mercü deriz. Duymuşsundur kesin. Az mercü. E bunları ne diyor? Karıştırmadan, birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta en büyük şöyle kutulara ayıracağım diyor. Tamam. Sen bütünden nereye gidiyorsun? Bunlar senin bütünün. Sen bunları ufak ufak neylere ayıracağım? Parçalara. Ne yapman lazım cancağızım? Ebob. Hemen yazalım. yetmiş iki, doksan altı, yüz yirminin en büyük ortak bölenini bulmaya çalışıyoruz. yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi hepsi yirmi dördün katı. yirmi dört çarpı üç, yirmi dört çarpı dört, yirmi dört çarpı beşten EBOB'ları yirmi dört. Aha da şu kalanlar da paket sayılar. Çünkü artık bunlar şu mini kutular yirmi dörtlük oldu. Kaç paket kullanılırız diyor. üç artı dört artı beşten on iki paket kullanırız gençler. Evet, bu videonun son sorusuna geldim. Yukarıda örnekte de vermiştim. Ne demiştim? Çalar saatler. Bu ebob ekok sorularının e, parçadan bütüne gidilen kısmında örnekti. Hemen bir okuyalım. Yukarıda üç sala, üç salar çalamaz. üç çalar saat ilk kez saat dokuzda birlikte çalıyor. Kırmızı hemen altına yazalım. altı dakikada bir, mavi dört dakikada bir, pembe üç dakikada bir çalmakta. Dördüncü kez. Şimdi hocam bunların ortak çalması demek üçünü bir bütünde birleştirmen demek ki ne yapman lazım cancağızım? Ekok. Yani üç, dört, altının Neyini bulacağım hocam? Ekok. E üç ile dört nereye gidiyor payda işlemede? on iki. altı nereye gidiyor? on iki. Bunlar on iki dakikada bir ne çalacaklar beraber? İlk ne zaman çalmışlar? Birinci kez sıfır dokuz sıfır sıfırda. İkinci kez ne zaman çalacaklar? sıfır dokuz on ikide. on iki dakikada bir çalıyorlar. Üçüncü kez nerede çalacaklar? Bir on iki daha ekle sıfır dokuz yirmi dörtte. Dördüncü kez Roma rakamlarını yazmayı unuttum. Tövbeler olsun. Nerede çalacaklar? sıfır dokuz otuz altıda çalacaklar. Böylelikle on üçüncü gün ebob Ekok'un ikinci kısmı videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Desteklerini esirgemediğin için, arkadaşlarına, eşe, dosta, akrabaya bizi önerdiğin için canı yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal güzel kardeşim.